O iğrenç bıyıklarıyla karşınızda Ahmet Hamdi Çamlı. Yeliz, Yeliz, Yeliz. Türkiye'deki bütün Yelizlerden özür diliyorum. Türkiye'deki bütün Yelizlerden özür diliyorum. Türkiye'deki Yelizleri görünce Yeliz ama bunu görünce Yeliz diyor insan. Yeliz Allah. 1923'e kanlı darbe demiş. Yeni bir devlet kurmaktan bahsediyor. Bu alçaklığı tabii cehaletle falan açıklayamayız. Sayın Erdoğan'ın bu hadsizliği kınamasını bekledik, kınamadı. Tayyip Erdoğan susuyorsa, Ömer Çelik etrafından dolanıp adını vererek kınayamıyorsa, AK Parti disiplin işlemi yapamıyorsa, milletimiz bilsin bu ülkenin %90'ı, 95'i, 97'si Atatürk'ü sevdiğinden bahseder. Oy verilen AK Parti, oy verilen AK Parti Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete düşmanlık eden, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti ilanına kanlı darbe diyen bir alçağı kınayamamaktadır, cezalandıramamaktadır, sahiplenmektedir. Onun sözü AK Parti'nin sözüdür.